Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Sivas tarihi önemi kadar kültürel özellikleriyle de dikkat çekiyor. Sivas kültüründe el sanatlarının da önemli bir yeri var. Sanayileşmeyle birlikte gelen makineleşmeye inat, babadan oğula gelen el sanatları hala Sivas halkı için geçim kaynaklarından biri. Gerek kamu kuruluşları, gerekse sivil toplum örgütleri de düzenledikleri kurslarla el sanatlarının kuşaktan kuşağa aktarılmasına katkıda bulunuyor. Sivas'ta geleneksel el sanatlarından dokumacılık, bakırcılık, çubukçuluk, bıçak yapımcılığı günümüzde de sürdürülüyor. Çubukçuluk Sivas'ın köklü el sanatlarından biridir. Kişisel kullanım ya da satış için yapılan çubuklar günümüzde turistik bir değer kazanmıştır. Ağızlık yapımında yörede germişek denilen bir ağaç türü kullanılır. Germişek çubukları istenilen boyda kesilir, bunlar uzunluklarına göre lüleli, topçuk başlı, yanma başlı, ufak ağızlık, ufak lüleli ağızlık, arabalı ağızlık gibi çeşitli adlar alır. Tomruk makinesinde kabukları soyulan çubuklar tornaya bağlanır. Keski, yatay ya da dikey tutularak desenin dış çizgileri çizilir. Sonra kalemle desenler oluşturulur. Bu işleme nakış keskisi denir. İşlemleri bitirilen ağızlık kezzaba batırılır. Ateşe tuttuktan sonra zımparalanır. Yeniden tornaya bağlanır ve matkapla ağız bölümü açılır. Çakıyla yassılaştırılan bu bölümde kezzaba batırma, kızartma ve cilalama işlemlerinden geçirilir.
Sivas bıçaklarıyla da adından söz ettirir. Geçmişin gözde kılıçları Kılıççılar Çarşısı'nda yapılırdı. Kılıcın yerini giderek daha güçlü silahlar alınca kılıç ustaları bıçak yapımına yöneldiler. Günümüzde de sürdürülen bıçak yapımı eski yaygınlığını yitirmiştir. Kentte bulunan bıçakçı atölyelerinde genellikle kılıç tipli bıçaklar, bağ bıçakları, büyük ekmek bıçakları, bir, iki, üç ağızlı ya da ustura ağızlı bıçaklar yapılır. Kentin özellikle kara saplı bıçakları ünlüdür. Bıçakların namlu denilen ağızları çelikten, sapları boynuzdan yapılır. Ocakta kızdırılan çelik, örste dövülerek namlu biçimi verilir. İlk düzenlemeden sonra oluğu açılır. Yeniden düzenlenir, su verip parlatılır. Böylece namlu sapa takılacak hale gelir. Sap için çoğunlukla öküz, keçi ve koç boynuzu kullanılır. Boynuz istenilen boyutta kesilir, ısıtılarak mengenede düzeltilir, kalıplanır. Sonra içi testereyle oyulur. Bıçak ustalarının elde resim yapma dedikleri son düzenlemeden geçirilir. Rendelendikten ve zımparalandıktan sonra namluya takılacak duruma gelir. Namlu sapın üç bölümünde açılan oya yerleştirilir. Delinerek çivilenir. Çivi başları birer pul konduktan sonra ezilir, çarkla parlatılır. Sivas'a ait bir diğer el sanatı da üfleme sanatıdır. Cam sanatındaki en önemli ilerleme üfleme yönteminin bulunmasıdır. Bu tekniğin milattan önce birinci yüzyıl ortalarına doğru Fenikeliler tarafından bulunduğu söylenmektedir. Fakat bu teknikten tam olarak yararlanılması ancak pipo adı verilen ortası boş metal bir üfleme çubuğunun kullanılmaya başlamasıyla gerçekleşmiştir. Üfleme çubuğuyla havayla şişirme yönteminin birleşmesi cam yapımı konusundaki en önemli kilometre taşlarından biridir. Selçuklu, Artuklu ve Osmanlı camlarının ortak özelliği hepsinin üfleme tekniğiyle yapılmış olmasıdır. Cam üfleme tekniğinin kullanıldığı durumlarda fırından alınan ve fıska olarak tabir edilen sıcak cam biraz üflendikten sonra soğumaya başlar ve bu noktada tekrar erimiş cama batırılarak daha büyük bir form verilebilir. Üfleme işlemi sonrasında ya serbest şekil üzerinde çalışılır ya da cam bir kalıp yardımıyla şekillendirilir. Tüm bu aşamalar sırasında tercihe bağlı olarak kristal haldeki özel cam boyaları kullanılarak cama renk verilebilir. Cam yapımındaki en önemli unsurlardan biri saydamlıktır. Bu unsur belki de hiçbir malzeme için bu kadar önem taşımaz.
Çünkü cam saydamlığı nedeniyle diğer malzemeler kadar görünmez. Görünmeyen bir malzemeyle tasarım yapmak doğal olarak bazı zorluklar taşır. Bugün kullanılmakta olan cam üretme yöntemleri ve ham maddeler antik dönemden beri bilinmekte ve uygulanmaktadır. Cam yapımında kullanılan aletlerde cam üfleme tekniğinin bulunmasından bu yana önemli bir değişiklik olmamıştır. Sivas el sanatları arasında gümüş işlemeciliği de ön plandadır. İl ekonomisinde de önemli katkısı olan bu sanatı icra edenler ürettikleri birbirinden güzel ürünlerle turistlerin ilgisini çekmektedir. İşte gümüş işleme sanatının püf noktaları. Çeşitli aşamalardan geçerek tel ve ince levha haline getirilen gümüşten ahşap malzeme kaplanarak gümüş çekmece ve gümüş nalınlar yapılır. Diğer bir gümüş işçiliği ise telkari, kalem işi savattır. Bu işçiliklerde gümüş kemerler, bilezikler, bardak ve fincan zarfları, çay tabakları, çay tepsileri, broşlar, ağızlıklar ve tesbih süsleri gibi eşyalar yapılır. Manevi değerlerini işledikleri ürünlere yansıtan Sivaslılar, el sanatlarıyla tarihe ışık tutmaktadır. Yerli yabancı birçok turistin ilgisini çeken Sivas el sanatları ilin tanıtımında da ayrı bir role sahiptir.